Merhaba benim güzel çocuklarım. Bugün sizlerle bir ülke tanıyacağız. Bir tane kelimemiz var. Onunla ilgili sohbet edeceğiz ve sonrasında ilginç bir deneyimiz var. Evet, öncelikle ülkemizde gezintiye çıkalım mı? Ülkemiz neresi? Norveç. Bakalım Norveç nasıl bir yermiş? Nereleri varmış? Nasıl gezilecek yerleri varmış? Kısaca birazcık tanıyalım. Norveç, resmi adıyla Norveç Krallığı, Kuzey Avrupa'da bulunan İskandinav Yarımadası'nın batısında bir ülkeymiş çocuklar. Bakalım neler varmış Norveç'le ilgili. Evet, görsellerden bir tanesi. Evet, bu neydi? Dünya haritası değil mi? Dünya haritasında önce Türkiye'mizi görelim. Burada Türkiye ve Norveç'te burada. Kıtalarımızı hatırladık mı? Kaç tane kıta vardı? 7 tane değil mi? Evet, hadi bakalım sayalım. Sonra da Norveç ülkesi hangi kıtadaymış onu öğrenelim. Evet, Kuzey Amerika kıtası, Güney Amerika kıtası, Antarktika kıtası, Afrika kıtası, Avrupa kıtası, Asya kıtası, Avustralya kıtası. Çocuklar, Norveç Avrupa kıtasında. Evet, bu neydi? Türkiye haritası. Şimdi de bizim ülkemiz olan Türkiye'mizin haritasından sonra Norveç ülkesinin haritasına bakalım. Bu da Norveç ülkesinin haritası. Evet çocuklar, Finlandiya, İsveç ve Rusya ile komşu olan, evet burada Finlandiya, İsveç ve yeşil olan kısım Rusya. Komşu olan batıda Atlas Okyanusu'nun bir kolu olan Norveç Denizi'ne kıyısı vardır. Evet, Atlas Okyanusu burada, Norveç Denizi burada, birbiriyle bağlantılı kıyısı varmış. Evet, bayrağımız Türk bayrağı ve Norveç ülkesinin bayrağı, biliyorsunuz her ülkenin kendine ait bir bayrağı vardı. Çocuklar, Norveç yaşam standartları en yüksek olan, maddi açıdan çok iyi durumda olan, zengin olan ülkelerden bir tanesi. Çok da güzel, doğa harikası olan bir yer. Bakın neydi doğa buralar? Evet, dağlık alanları ve deniz alanları çok fazla. Çok güzel bir doğa manzarası değil mi? Norveç doğa harikası olan bir ülkeymiş. Evet, resimlerini görüyoruz. Çok güzel, çok şirin dağları.
Evet, burası dünyanın her yerinden insanların aynı manzaraya bakmak için yaklaşık performansa göre 1 ile 3 saat arasında tırmandığı büyüleyici bir kayalık. Evet, buraya tırmanmak için 1 saat ve 3 saat arasında bir yol gidiliyormuş çocuklar. Yerden 604 metre yükseklikteymiş burası. Ama manzarayı görüyor musunuz? Çok güzel. Bu manzarayı görmek için insanlar bu tepeye çıkıyorlarmış. Turist olarak giden insanlar da. Burada gördüğümüz çocuklar bir yayla. Norveç'te Hardangervidda yaylasıymış burası. Avrupa'nın en büyük dağ platosu ve dünyanın en büyük geyik, yabani geyik sürüsüne ev sahipliği. Burada yabani geyiklerin yaşadığı bir yermiş. Onlara ev sahipliği yapan bir yaylaymış. Burası da Norveç'in görüntülerinden. Evet, doğa harikası olan bir yer. Norveç'in simge kayalıklarından bir tanesiymiş bu. Evet, doğa harikası muhteşem yerlerden birisi Lofoten Adaları. Lofoten Adaları denildiğinde ise buranın en güzel köyü de burası Reine Köyü'ymüş. Burasıymış çocuklar, bakın. Çok da güzel dağın eteğinde bir köy. Evet, burası da Norveç'in batı kıyılarında yer alan Alesund kuzeybatı fiyortlarına ve Alp dağlarına açılan kapılardır. Fiyortları diyor. Bakalım bu fiyortlar neymiş çocuklar? Norveç fiyortları da dünyaca çok ünlü olan yerlermiş ve sadece onları görmek için giden insanlar da varmış. Bakalım bu fiyort neymiş çocuklar? Peki fiyort nedir çocuklar? Fiyort, denizin kara parçasının içine doğru girmesiyle oluşan, bakın burada, oyuklardır. Gördünüz mü? Denizin kaya parçacıklarının içine girmesiyle oluşan oyuklara fiyort deniyormuş. Bazıları geniş, bazıları ise oldukça dardır. Norveç'te bunu özel kılansa ülkenin denizle buluştuğu hemen her yerde bolca fiyortların olması. Bu fiyortlerin dar alanda görmek için gezi düzenlenen, tur düzenlenen yerler varmış çocuklar. Evet çocuklar, burada gördüğümüz şehrin adı Tromsø. Tromsø Norveç'in kuzeyindeki en büyük şehirmiş. 18. yüzyıldan kalma ahşap evleri, evet bu evler ahşap evlermiş. Ahşap evleri ve onu çevreleyen doğası ile meşhur olan bir yermiş burası. Şehrin büyük bir bölümü Tromsova adası üzerinde konumlanmış.
Evet, bu da Tromsø'nun diğer bir görüntüsü. Ülkenin en kuzey noktalarından birinde yer alıyormuş burası ve soğuğu ile ön planda olan bir merkez. Çocuklar, Norveç zaten çok soğuk ve karın çok yağdı ve iklimi çok soğuk olan bir ülke. Burası da en soğuk olan yerlerinden bir tanesiymiş. Tromsø aynı zamanda dünyadaki kuzey ışıklarının en iyi izlendiği noktalardan bir tanesiymiş. Neymiş bu kuzey ışıkları acaba? Evet, kutup ışıkları ya da kutup aurası. Kutup bölgelerinde gökyüzünde görülen yeryüzünün manyetik alanı ile güneşten gelen yüklü parçacıkların etkileşimi sonucunda ortaya çıkan doğal ışımalarmış çocuklar. Kuzey enlemlerinde bu etki Aurora Borealis ya da kuzey ışıkları olarak adlandırılıyor. Çok güzel ve dünyanın her yerinde meşhur olan çok güzel renkleri olan ışıklar bunlar. Kuzey ışıkları. Evet. Evet çocuklar, NASA tarafından uzaydan çekilmiş dünyanın görüntüsü ve bu da kuzey ışıklarının yansıması. Dünya üzerindeki yansımasını görüyoruz kuzey ışıklarının. Evet. Çocuklar, Norveç ülkesi kuzey ışıklarının en iyi, en net görüldüğü yerlerden bir tanesi. Bu yüzden Norveç'e sırf kuzey ışıklarını görmek için geziler düzenlenip turistler kuzey ışıklarını görmek için de gidebiliyormuş. Çocuklar, burada gördüğümüz mağara resmi. Mağara resminin Norveç'le ne alakası var diye düşünüyorsanız birazdan onu da anlatacağım size. Önce bir mağara neymiş onu öğrenelim. Evet, bu mağaranın dışarıdan görüntüsü, bu da mağaranın içeriden görüntüsü. Bakın orada çıkışı. Evet, mağara yüzeyle bağlantısı olan ve gün ışığı ile bağlantısı kaybolacak derinliğe ve en az bir insanın sürünerek girebilmesine olanak verecek genişlik ve yüksekliğe sahip olan yeraltı boşluklarıdır. Mağaraları inceleyen bir bilim dalı var ve bu bilim dalına da speleoloji deniyor çocuklar. Evet, bakalım şimdi Norveç'le bağlantısına. Evet, dünyanın en büyük dalga kesimli mağaralarından bazıları Norveç'te bulunuyormuş çocuklar. Peki bu deniz mağarası nedir? Deniz mağarası, bakın bunlar gördünüz mü? Mağaraların denizin altında olan hali. Deniz mağarası, kıyı mağarası veya diğer adıyla da dalga oyukluğu, deniz ya da göllerdeki dalga hareketleri sonucunda sarp kayalıklarında oluşan mağaralardır. Evet, gördük mü? Bunları dalga hareketlerinin sonucunda oluşabilen kayalıklarmış.
Deniz mağaraları dalgaların doğrudan kayalara çarparak kırıldığı kayalık uçlarında ya da kıyılarda görülür. Bu da en çok görülen yerlerden bir tanesi de Norveç'miş. Gördüğümüz çocuklar somon balığı ve Norveç somon balığı üreticisinde en büyük somon balığı üreticisi Norveç ülkesi. Evet, kayak sporu yapılmaya başlanan ilk ülkede çocuklar Norveç. Kış sporları ile de aynı zamanda çok ünlü olan bir yer Norveç. Burada gördüğümüz bir tünel ve bu tünel çocuklar 24,5 kilometre uzunluğundaymış. Bayağı uzun bir tünel ve Norveç'te ünlü olan yerlerden bir tanesi. Evet, bu da tünelin içi. Evet çocuklar, bu resimde gördüğümüz Norveç ülkesinin Oslo şehri. Oslo, Norveç'in başkenti. Bizim ülkemizin, Türkiye'mizin başkenti neresiydi? Ankara'ydı. Norveç'in başkenti de Oslo. Evet, şimdi özveri kelimesiyle ilgili sohbet etmeye hazır mıyız? Evet çocuklar, özveri nedir? Bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından, kendi isteklerinden vazgeçme. Peki özveri göstermek nedir? Herhangi bir konu odaklı fedakarlık geliştirmek, gerçekleştirmek şekline de özveride bulunmak, özveri göstermek deniliyor. Mesela çok istediğiniz bir şey, o anda oyun oynuyorsunuz, çok istiyorsunuz oyun oynamayı o anda ama ödev saati, ne yapıyorsun? Ödevini öncelik veriyorsun, oyunu bırakıyorsun. Böylece sorumluluğunu yerine getirmek için özveride bulunmuş oluyorsun. Aileleriniz de size destek olmak için çocuklar kendi işlerini veya kendilerine ayıracak zamanı bırakıp size destek oluyorlar ve onlar da sizin için özveride bulunmuş oluyorlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen her zaman sorumluluklarını yerine getiren güzel çocuklar olmaya devam edin. Şimdi çok ilginç bir deney var. Onu göstereceğim size. Hadi bakalım. Evet çocuklar, bu deneyde bize sadece bunun içerisinde sirke var. Sirkemi doldurdum. Bir tane de yumurta lazım. Yumurtayı alacağız. Sirkenin içerisine bırakacağız ve bir gün bekleyeceğiz. Bakalım neler oluyor. Ben şimdi bunu size bekletilmiş halini göstereyim. Yumurtayı mutlaka içine koyuyoruz ve kenara bırakıyoruz. Bir gün boyunca bekletiyoruz. Biraz daha fazla bekletebilirsiniz. Benim beklemiş yumurtam var. Bunun içerisinde sirke var. Sirkeyi koydum. Yumurtamı içerisine koydum. Hiç ellemedim. Bir gün boyunca çıkarmadım. Sakın erken çıkarmayın. Çünkü sonuca ulaşamayız. Bakalım. Evet. Gördük mü çocuklar? Yumurtanın nasıl büyüdüğünü gördük mü? Evet. İçini görebiliyor musunuz? İçindeki sarısı da gözüküyor yumurtanın.
Evet, yakından bakalım. Bakın içinde sarısı dolaşıyor. Gördünüz mü? Ve nasıl? Normal yumurtayı bakın bastıramıyorum değil mi? Ama bunu bastırıyorum. Buna bastıramıyorum çünkü sert. Büyüklüklerine bakalım. Farkı görebiliyoruz değil mi? Daha iyi. Birazdan patlamaz inşallah. Evet, içindeki sarısı da yani. Hop. Ama bunu atamıyorum. Ve ne oluyor? Gördünüz mü nasıl yumuşadı? Ve kocaman oldu. Bakın bu yumurta bu hale geldi. Aynısından koydum çünkü yumurtanın. Bu yumurta bu hale geldi. Sirke de beklediği zaman sadece sirkeyi kavanozun içerisine koyuyoruz. Bunu atamam. Çıkardığı sesi duyuyoruz. Bir de buna bakalım. Hop. Tabii çok fazla oynamayın. Sadece gözlemlemek için yapabilirsiniz. Biraz hızlı atarsanız çünkü patlar. İçindeki sarısı hala duruyor çünkü çocuklar. Sadece sirkeden dolayı dış kabuğu yok ve yumuşadı. Ama bu hala katı bir yumurta. Kırılmamış bir yumurta olduğunu unutmayın. Oynamak için değil ama sadece gözlemlemek için yapabilirsiniz. Anlaştık mı kuzularım? Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.